Bugün Cuma, son günümüz, final olacak. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk. Hepimize hayırlı olsun.
Bu arada sağ olun hepimize. Bu arada ben Şahiste Hanım'a tekrar geçmiş olsun diyorum.
Teşekkür ederim.
Şahiste Hanım bugün çok üzgün ve sinirliydi. Ya ben de üzüldüm. Gerçekten hem Şahiste Hanım adına hem kendi adıma üzüldüm.
Şahiste Hanım, aslında ben size çok sinirlendim. Ya, e, ya o hareket neydi öyle? Gelmediniz, e, bir tafra yaptınız. Sonuçta bu yarışma. Yanında olması, yanında olmanız gerekiyordu. O yaptığınız hareket falan. Hani siz yetiştirmiştiniz.
Melike'nin yanında mı olmam gerekiyordu?
Evet, tabii ki de gelininizin yanında olmanız gerekiyordu.
Hı hı.
Çünkü siz bu yola beraber başladınız.
Hı hı. Hı hı. Evet, beraber başladık.
Ama onu yalnız bıraktınız.
Bakın ben dobra bir kadınım. Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Çiğdem Hanım'a yapılanın yanlış olduğunu e, bildiğim için e, ve ona kendisini hani burada hep hep birikimler, evet kriz geçirdim çünkü birikimlerim vardı. E, ben e, kendisine hani siz bana burada hep bunu ben hep içime at at. Dün mü konuşmuştuk? O gün dün bile söyleyemedim. Artık doldu ve taştı. Hani hep bana kızınıza işte bir teşekkür ettirtme.
Evet.
Evet ben e, bunu da söyledim kendisine. Anneciğim git bir teşekkür et. Yapmış olduğun şey yanlıştı ve bunun karşılığını da göremiyorsunuz.
Melike artık gerçekten çok yoruldum senden. Ya bunu vücut dilimle de belli etmeye çalışıyorum. Ama sen ikna olmuyorsun. Bugünkü yine kayınvalideni de çıldırtmışsın. Kayınvalideme anlatmış ya Melike Şahiste teyze. Kayınvalidem bana anlattı. Yani vicdanlı davranıp hepsini anlatmadı. Eğer anlatsaydı ben senin yerinde olsam var ya şurada bir dakika durmazdım.
Bunun kararını, bunun kararını öncelikle sen veremezsin, tamam mı?
Durmazdım yani. Ben veriyorum.
Ben nerede duracağımı, nerede durmayacağımı çok iyi biliyorum. Verecek olan en son insan bile değilsin benim gözümde. Sen hiçbir şeysin benim gözümde. Bir Casper'dan hiçbir farkın yok. Bu bir. Sana da zaten bu bir malzeme oldu. Kayınvalidem her zaman oyun oynadığı gibi burada da geldi üzerime, benim üzerime tekrar oyun oynamaya devam ediyor. Artık burada da bana nasıl bir ders vermek istiyorsa biz bugün işte dersimizi kapının sonunda alacağız onun sayesinde. Yani ben kayınvalideme söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Sana ona söyleyecek tek kelimem yazıklar olsun yani. Bu kadar iftira atılmaz.
Benim de var ya, burada bir oyuncu varsa o da sadece sensin canım.
Atılamaz.
Oscar'a yürüyorsun.
Ya.
Her gün şurayı böyle yol geçen anı gibi kullanıyorsun. Kameralar seni çeksin diye göz önünde ön planda durmak için sesini yükseltiyorsun. Olur olmadık şeyler yapıyorsun. Polemik ortam gelmeye çalışıyorsun. Ama gerçekten e, hiç şaşırmıyorum bu hareketlerine. Hani bunca zamandır ara verip gelmedin ya, özlemişsin ekranları, belli oluyor. Bunu da bariz şekilde gözümüze gözümüze sokuyorsun.
Evet, sen mi ben mi?
İnşallah bir an önce gidersin, ben de kafamı dinlerim.
Biz sizin yüzünüzden
Kayda geç girmeye, insanların seninle uğraşmasına. Ya zorunda mıyız? Neden vakit kaybı yaratıyorsunuz bizim için?
Benle mi uğraşıyorsun?
Senin kayınvaliden, bak bunların hepsi sahte şeyler, anladın mı?
Benle mi uğraşıyorsun sen? Hiç de sahte maske değil.
Ve bana, ve bana gram geçmedi.
Bana da geçmedi.
Kapının bir tarafında biri çığlık atıyor, aa diye sanki bir şey oluyor. Diğer tarafında diğeri bağırıyor.
Sor, yani gören duyan da kıyamet kopuyor sanır.
Melike niye bağırıyor? Hadi kayınvalide sinir krizi geçirdi. Melike sen niye bağırıyorsun?
Neden bağırıyorum? Kapıyı açmaya bağırıyorum herhalde. Orada bir şey mi oluyor?
Kadın cevap veriyor.
Ne yapıyor? Tansiyonum yükseldi, bayıldı mı?
Hay ba-
Allah Allah, tans
Bir şey mi oldu?
çığlık atıyor ya, çığlık atıyor.
Neden yani, anladın mı? Kapıyı açmaya çalışıyorum orada.
tansiyonu düşen insan yığılır. Böyle yapmaz. Ay ben patlıyorum, ben yeter artık.
Ben sizin yaptığınız bir oyun olduğunu, final günü dikkat çekmek için yapıldığına inanıyorum. Bilmiyorum hanımlar siz ne?
Ben de öyle düşünüyorum.
Hayatım bak ben
Ben de öyle düşünüyorum.
Yani
final e, dikkat dik, hı hı,
Ben bir şey diyeceğim bu konu üzerine.
buyurun.
buyurun.
Hani bu final günü bir oyun, oyun veya değil. Ben tebrik ediyorum Şahiste Hanım'ı. Gerçekten bunu burada gelip açıkladığı için ben teşekkür ediyorum ve tebrik ediyorum. Melike'yi de kınıyorum. Böyle bir oyun olamaz
Ben ona tabii
Melike de
yani.
doğru.
yanlış yaptı tabii. Size o
Ya
Mel- Ş-
yaptığı hareket çok yanlış ve özür
ben Çiğdem
Şahiste Hanım'ı da
dilememesi.
Ve ben ayrıca hani final günü diyorsunuz ya, evet final gününe denk geldi.
tebrik ediyorum bu konuda.
Bunun için de Nursel Hanım'dan çok özür diliyorum ve final oldu. Bakın ben hiç çıkmak istemedim. Ee, o an ruh halim, e, buhranım çok kötüydüm ve ben buraya çıkamayabilirdim de.
Çok kötüydünüz.
Ama e, tabii ki burada hepimiz bir aileyiz. Çok güzel, kocaman bir aile var.